Ben boş defter, kalem sensin. Doğru yazsan yarın sensin. Güzel yazsan ikbal sensin. Ama bir de karalarsan vicdan sensin. Vicdan sensin öğretmenim. Okulumuz yedi B sınıfı öğrencilerinin hazırlamış olduğu oratoryo gösterisini yapmak üzere davet ediyorum.
Ulusları kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenlerden, eğitimcilerden yoksun bir ulus henüz ulus adını almak yeteneğini elde edememiştir.
Öğret öğretmenim, bana bildiklerini öğret. Öğretmen Veli, öğretmen kahraman, öğretmen mert. Yaşamayı, sevmeyi, gülümsemeyi öğret öğretmenim, sen öğret.
Öğret öğretmenim, geride kalmışlık zincirini kırmayı, bana hayatta dimdik durmayı, daima yılmadan, yıkılmadan yürümeyi öğret. Gurur duyarım seninle öğretmenim, eşilemez dağ, aşılamaz deniz gibisin öğretmenim.
Öğret öğretmenim, dostluğu öğret, arkadaşlığı, kardeşliği. Bana saymayı öğret, yürekten sevmeyi, dostçasına, kucağına açmayı öğret bütün insanlığa. Karda, fırtınada ayakta kalmayı öğret bana, yıkılmayı değil, dimdik ayakta kalmayı.
Okumayı öğret bana, anlamak, anlatabilmek için, açmayı öğret, yanındaki mutsuzken gülmenin anlamlı olduğunu.
Gelecek gençlerin gençler ise öğretmenlerin eseridir.
Öğret öğretmenim, yetimi koruyup fakiri giydirmeyi, zalime karşı çıkıp mazlumu sevmeyi, tüm haksızlığı öğret bana. Senden öğrendik öğretmenim, vatan için çalışıp vatan için yaşamayı.
Tanıt öğretmenim, gir dünyama, beni, bana beni öğret. Benden yakın ol da insanlığı öğret, dostu da düşmanı da.
Gurur duyarım seninle öğretmenim, yedi renk ışık saçan güneş gibisin öğretmenim.
Ver ver hiç alma, böyledir kanunu bu mesleğin. Gün olur seni ararlar ama kanadında olacaksın meleklerin. Öğret öğretmenim, tarihimi öğret, Atatürk'ü, Fatih'i, Yavuz'u, kültürümü öğret, Mevlana'yı, Yunus'u bilmek istiyorum neler olmuş Anadolu'da, Malazgirt'te, Sakarya'da.
Nerede? Yemen'de, Mavera'da, Kosova'da.
Atatürk, Atatürk yürekten öğretmen, orada bir öğretmen vardır. Öğret öğretmenim, bana Sinan'ı öğret. Nasıl kurmuş köprüleri, camileri, medreseleri, türbeleri. Öğret öğretmenim, bana sen öğret.
Size gülümseyen çocukların ruhunda ben varım. Uzandığınız çiçeklerde ellerim var. Edirne'den Van'a kadar bu topraklar. Ben Ağrı Dağı'nda rüzgar, Toroslar'da çoban kavalıyım. Sarmış benliğimi vatanım, damar damar.
Özde sevmeyi öğretmelisin bana. Her güzel şeyi sevmekle başladığını bildiğin için.
Öğret öğretmenim, esaretin zilletini, bağımsızlığın lezzetini, cehaletin karanlığını, ilimin nurlu aydınlığını. Bana öğret, gücü öğret, birliği beraberliği, bana beni öğret, vatanımı, milletimi, bayrağımı, ezanımı sevmeyi öğret. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Yarınlar güzel olacak. Altın düştü.